Cumhuriyet Halk Partisi Uşak Belediye Başkanı adayı Özkan Yalım, Uşakspor'un devri için prensipte anlaştıklarını duyurdu.
Uşakspor bizim ilk günden beri söyledik. Milletvekilliği sürecimde de söyledim. Aynen de devam ediyorum. Bizim kırmızı çizgimizdir. Uşakspor Uşaklı'nın olacak arkadaşlar. Şu an mevcuttaki Uşakspor A Ş Yönetim Kurulu Başkanı'yla hafta içinde İstanbul'da bir yemekte, bir iftar yemeğinde buluştuk. Uşak'tan iki tane de çok seçkin iş insanı arkadaşımla birlikte. Gerekli görüşmeyi yaptık. Daha sonra belirli bir noktaya geldik. O gece tam netleşmedi. Daha sonraki bir iki gün süresi içerisinde düne kadar görüşmelerimiz devam etti. Rakamsal olaraktan belirli bir noktaya geldik. Kulübün satış rakamıyla alakalı belirli bir noktaya geldik. Bunun yanında kulübün borçlarıyla ilgili Sosyal Güvenlik Kurumu'na, Türkiye Futbol Federasyonu'na ve de Uşak'taki esnafımıza bana belirli bir rakam telaffuz etti. Bu rakamı deklare etmeyeceğim. Bu rakamın teyidiyle amaçlı pazartesi itibariyle mali müşavirimiz, avukatlarımız Türkiye Futbol Federasyonu'yla ve buradaki Sosyal Güvenlik Kurumumuzla birlikte gerekli bilgileri alacağım. Vermiş olduğu rakam doğruysa sorun yok. Varsa sorun, kulüp için belirlenen ana rakamdan o rakamı düşüp böylelikle bu işlemi resmileştireceğiz arkadaşlar. Prensip olaraktan şu an için herhangi bir sorun yok. Bunun yanında bizi önümüzdeki süreçte bu yayınlanacak olan videolardan Uşaklı esnafıma seslenmek istiyorum. Salı günü öğlen on ikiye kadar Uşak A Ş ile alakalı bir ticari ilişkide bulunan Uşak'taki esnafımızın herhangi bir alacağı olan firmalarımızın, şirketlerimizin, esnafımızın bana muhakkak ulaşmasını istiyorum. Çünkü rakamları netleştirmek adına. Daha sonra da işi resmi noktaya koyacağız ve de Uşakspor Uşaklı'nın olacak arkadaşlar.
T F F ikinci Lig Kırmızı Grup'ta mücadele eden Uşakspor otuz ikinci hafta karşılaşmasında evinde İnegölspor'a bir sıfır mağlup oldu. Karşılaşma sonucunda taraftarlar Uşakspor'un son durumu hakkında konuştu.
Vallahi ne, bir şey söyleyemeyeceğim çünkü düştük. Belediye başkanı sattı işte takımı da bu hallere geldik. Mehmet Çakın'a selam olsun. Söyleyin de sevinsin, dört taş kalsın, oynasın.
Uşakspor'un son durumu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ne düşündüğümüz belli artık. E, kümeye düştüğümüz kesinleşti ama bu yani tamam topçularımız bir gayret gösterseler olacak ama hani gayret göstermeye bile topa bile vuramıyorlar. Yani biz ben kırk iki yaşındayım, ben çıksam ben oynasam bundan daha iyi yani.
Peki belediye başkanı adaylarından Uşakspor hakkındaki beklentileriniz nelerdir?
Valla seçimi siyaseti korlarsa kaybederler. Yani Uşakspor Uşak halkına ait ama belediye Yani kim kazanırsa destek verirse seviniriz yani.
yetmiş dörtlerde ben bu takımın genç takımında oynadım. Adilli Rasimli zamanda. Takımı arıyorum. Şimdi geldiğim zaman ben o futbolu bildiğim için şu seyrettiğim futbolla onun arasında dağlar kadar var. Çok üzülüyorum. Gerçekten bak. Yani biz futbolu bilen altyapıdan yetiştik bildiğimiz için. Fakat şu anda oynanan futbol, yani ben ağır konuşacağım biraz. Bunlara lisans çıkartanlar federasyona da şeye karşı. Futbolu biliyorsa bunlara öyle lisans çıkartsın. Önüne gelene lisans çıkarttırıyor. Durum bu. Çok üzülüyorum.
Peki belediye başkan adaylarından Uşakspor hakkındaki beklentileriniz nelerdir?
Ya Mehmet Çakın bu şeyde pek Uşakspor'u çok yalnız bıraktı yani. O yönden Mehmet Çakın'a biraz kırgınım.
Uşakspor bu sene çok kötü. Memnun değiliz.
Peki belediye başkan adaylarından Uşakspor hakkındaki beklentileriniz nelerdir?
Ee, Özkan Bey herhalde o e, Uşakspor'u alacak. İnşallah iyi olur.
Belediye başkanı Uşakspor'a destek olmasını bekliyoruz. Her ilde aynı problem var. Özkan Yalım çare olmaz. Önemli olan Uşak halkının takıma sahip çıkması.
Kötü. Bu sene kötü. İnşallah seneye. Özkan Yalım'ın sayesinde seneye iyi bir şey olacak.
Belediye başkan adaylarının Uşakspor hakkındaki beklentileriniz neler peki?
Özkan Yalım'dan bekliyoruz. Yine bekliyorsak zaten. Şu anda herhalde almış durumda. İnşallah hayırlısı olur.
Son durumumuz çok kötü. Yani takım olduğunca biraz destek çıkmaya çalışıyoruz bilet alarak, bir şeyler yaparak falan ama bizim yapabileceğimiz bu durum yok sanırım. Biz yapabileceğimiz kadar yapıyoruz. Ee, yetkililer şu an bir siyaset çatışması yaşıyor Uşakspor. Bu durumdan en çok taraftar etkilendi sanırım. Keşke böyle olmasaydı ama bunu zaten belediye karıştırdı. Umarım çözerler. Çözecekler. Bir haftaya çözeceğiz diye umuyoruz. İnşallah.
Belediye başkan adaylarından Uşakspor hakkındaki beklentileriniz nelerdir?
Ee, Uşakspor hakkında beklentimiz herkesin beklendiği üzere Uşakspor olarak stadyum tabii ki. Herkes de bunu zaten söyledi stadyum olarak. Herkesin bir projesi var, belediye başkanlarımızdan teşekkür ederiz. Ee, sadece AK Parti belediye başkanımız daha önce de söz vermişti, yapmadı. Bu konuda kesinlikle onu desteklemiyoruz. Onun haricinde herkes destekliyoruz, hiç fark etmez yani.